Kaba taşeronumuz Değirmenci Yapı'dan Sayın Onur Değirmenci yanımıza. Kendisine şu anda devam etmekte olan imalatlarla ilgili bazı sorularımız olacak ve onun değerli yorumlarını burada dinleyeceğiz. Bu projemizle ilgili kullandığınız imalatlarla ve ürünlerle ilgili bizi bilgilendirir misiniz?
Herkese merhaba tekrar. Ee, bu projemizde biz e, Alman e, mühendisliği ve teknolojisinin sahip olduğu peri kalıp ve iskele sistemlerini kullanmaktayız. Ee, özellikle dikey imalatlarda, kolon ve perdelerde e, Peri Duo ve Peri Vario sistemlerini kullanmaktayız. E, döşeme altı yük iskelelerinde ise e, Peri'nin P D sekiz döşeme altı iskelelerini kullanıyoruz.
Kullanmış olduğumuz endüstriyel kalıp sistemiyle ilgili olarak mevcut sistemin kullanılmasının sebebi nedir? Bize sağladığı avantajlar nedir?
Ee, en birinci ve en temel özelliği e, iş güvenliği ile ilgili çalışanlarımızın e, güvenliği açısından çok e, donanımlı bir sistem olması. E, bir diğeri de projeyle ilgili yapılan tüm imalatların doğru ve kesintisiz bir şekilde yerine ulaşmasını sağlamaktır.
Onur Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Göktekin Yapı ailesi adına da sizlerle beraber çalışmaktan mutluluk duyuyoruz. Şu anda projemiz istenen hedef ve kalite doğrultusunda ilerliyor. Elinize sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Proje sonunda da aynı şekilde görüşmek dileğiyle.